Herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Didim Efeler Mahallesi'nde iki yüz kırk iki metre arsa üzerine inşa olmuş tam müstakil, müstakil havuzlu, üç artı bir ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, otomatik panjurlu, güvenlik kamera sistemli güzel bir villa tanıtmaya çalışacağım. Bu villayı gelip de yerinde görmenizi isterim. Ben Didim'den villa alacağım diyorsanız bu villayı görmeden kesinlikle almanızı tavsiye etmem. sekiz milyon sekiz yüz elli, biraz da pazarlığımız mevcut. Bu şekilde bir işçilik, tasarım, seramiklerinden tutun, malzemesinden hele hele bir içini görün dostlar. Öyle bir kaliteli malzeme kullanılmış ki yüz altmış metre net kullanım alanı bu villamızın. Ben çok fazla değerli zamanınızı almamak için bütün etrafını dönmedim artık dostlar. Otomatik panjurlu, sürgülü kapılı ve odaları ve işçiliği bir harika, mükemmel. altmışa yüz yirmi seramikler kullanılmış, spotlar, ledleri zaten söylemeye gerek yok. Televizyon ünite yeri karşıda. Bu yerden de havuza çıkış yerimiz mevcut. Sürgülü kapı ve otomatik panjurdan çok rahat geniş bir salonumuz. Bu girişimizdeki yer çok güzel dostlar. Yani masraf acınmamış. Ben sekiz sekiz buçuk milyon villaları tanıttım, tanıtıyorum. Burası tam müstakil. Tam müstakil. İkiz falan bitişik değil. Böyle bir işçilik yok. İçeri girdiğiniz bu güzelliği görebiliyorsunuz. Ayrı mutfağımız. Ahşap desen dolaplarımız. Yeterince prizimiz, dolabımız mevcut. Çok rahat, geniş bir böyle bir mutfağımız var dostlar. Mutfağımızdan çıkışımızda veranda alanına sürgülü kapımız mevcut. Yani kalite yapmışlar. Yani işçilik sekiz milyon sekiz yüz elli bu bölgede yeri kalmadı. Hele hele böyle işçilikli, böyle malzeme kullanan hiçbir yer yok dostlar. Her şey mükemmel. Bir üst katımıza çıkalım, tanımaya çalışalım. Üst katımıza çıktığımızda her şey ortada. Yine bu yerde, yine otomatik panjurlu Havalandırma, ışık, ne deseniz deyin artık dostlar. Bu bizim ebeveyn banyolu yatak odamız. Odaların genişliğini söylemek gerek yok. yüz altmış metre net kullanım alanı. yüz altmış metre net kullanım alanı, iki yüz kırk iki metre arsa. sekiz milyon sekiz yüz elli fiyatı. Biraz da pazarımız mevcut. Bu da bizim balkonumuz. Yatak başlıkları harika. Klima altyapıları hazır. Bu da bebeğin banyomuz. Banyo çok rahat, geniş. Bu da bizim ortak kullanımlı banyomuz. Yatak odamız. Bu da bizim üçüncü yatak odamız. Dostlar, kısaca özet geçmek gerekirse iki yüz kırk iki metre arsa üzerinde inşa olmuş üç artı bir ebeveyn banyolu, havuzlu, güvenlik kamera sistemli tam müstakil bir villa tanıtmaya çalıştım size. sekiz milyon sekiz yüz elli güncel olan fiyatımızdır. Saygılarımla Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman böyle fırsatlar sunmaya devam edeceğim sizlere.